De şu açıklamayı yaptı. Bu fetva. Ulan ayet okudum be. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yıllar önce siteye koyduğu, araştırmak isteyen görsün. Diyanet de benim gibi söylememiş. Diyanettekiler elit insanlar biraz. Akademik şey, dili var, kibar. Sebebini anlatmış Diyanet. Demiş ki böyle böyle böyle. Şimdi evlatlığı aldın iki yaşında, bir yaşında. E bu büyüdü bu. Kız çocuğu büyüdü. Kız bebek aldın kundakta. Büyüdü. Geldi on beş yirmi yaşına.
Acaba ne diyecek? Devamını asla bilmeyeceğiz. <laughs> Schrödinger'in imamı. Sayın savcım, e, Schrödinger'in imamı şöyle. Schrödinger diyor ki yani kutuya diyor kediyi radyoaktif parçayla beraber koyarsam diyor. O kutuyu açana kadar diyor kedi ölü mü canlı mı hiçbir zaman bilemem. Kuantum bir noktada olur diyor. Şimdi biz İmam Halil Konakçı'yı on, otuz ikinci saniyede pause ettiğimiz için ne dediğini hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Haliyle kuantum bir e, kuantum bir imam oldu artık kendisi. Allah parçacı, Tanrı parçacı da var bu işin içinde. Dinimize de uygun e, şey yapmayın. Boşluk yani dava buradan ben sayın savcım ben olsam buradan dava. Sizler tabii ki çok büyüklerimizsiniz ama yani anladınız mı? Gerek bence yok. Siz bilirsiniz.